Çocuklar merhabalar. altıncı sınıf Türkçe dersi ikinci yazılı provası ile beraberiz. Haydi birinci sorumuzu çözerek yazılı provalarımızın bu şekilde klasik olanlarını bitirelim. Birinci soruda Anton Çehov'un bu sözleriyle ilgili anlatmak istediği nedir aşağıya yazınız demiş. Söz neymiş bir bakalım. İnsana hayal gücü ve akıl bahşedilmiştir. Böylece insan kendisine verilenlere yeni şeyler ekleyebilir demiş. Yani şundan bahsediyor aslında. İnsanın gücü ve akıl kapasitesiyle hayal edebildiği ve bu sayede mevcut bilgiler veya deneyimler kullanarak yeni şeyler yaratma yeteneğine sahip olduğu ifade ediliyor. Yani beynimizi kullanarak, aklımızı kullanarak, hayal gücümüzü kullanarak kendimize bir şeyler ekleyebilir, yeni şeyler üretebiliriz diyor. Yani illa elimizde kalanla değil, yeniden üretip meydana da getirebiliriz aynı zamanda. Ben buraya tekrardan uzun uzun bunları yazmıyorum. Sizler kendiniz güzelce cümlelerimizi toparlayıp aşağıya ekleyebilirsiniz. Ben ikinci soruyla devam etmek istiyorum. Bu metinde altı çizili ifadenin metne kattığı anlamı açıklayınız demiş. Eşik bekçiliğinden bahsediyormuş. Hadi bakalım ne diyor. Daha çok basın yayın alanında kullanılan bu kavram Kurt Lewin tarafından ortaya atılmıştır. Kitle iletişim süreçlerinde iletenin göndericiden alıcıya ulaşma aşamasının her zerresi ayrı bir eşik bekçiliğidir. Bu eşik sürecince bütün yazılara, fotoğraflara müdahale edilir. Süzgeçten geçirilerek yayımlanıp yayınlanmamasına karar verilir. Aslında eşik bekçiliği en yalın haliyle bir filtreleme işlemi diyebiliriz diye bize bahsetmiş. Şimdi çocuklar şundan bahsediyor bakın. Eşik bekçiliğinin yayımlanıp yayımlanmaması, yani filtre kullanılıyor, süzgeçten geçiriyor. Yani aslında ne yapıyor? Ayrıntılı bir biçimde inceliyor. Yani ayrıntılı bir biçimde incelemek diyebiliriz bu kattığı anlama. Tamam mı? Zaten süzgeçten geçirmek genel olarak işte filtrelemek anlamına da geliyor aynı zamanda. Hem de ayrıntılı bir biçimde inceliyoruz diyoruz. Üçüncü sorumuzda devam edebiliriz. Hadi bakalım bize üçüncü soruda ne diyormuş? Bu şiirde konuşturulan varlığı bulup aşağıya yazınız demiş. Ben bir ayrık otuyum dostlar. Zaten burada aslında söylemiş. Kimmiş bu? Ben bir ayrık otuyum diye bağıra bağıra bize söylemiş. Ne buğday amcam ne pirinç dayım. Mısırla akraba bile değilim. Bir yeşermeye göreyim. Canıma kastederler yapabilseler ama nafile duramam demiş. Kim bu? Tabii ki ayrık otu. Bizler için çok inanılmaz kolay bir soru oldu. Hadi bu soruyu geçelim. Aa, geçemedim. Çizik çizik, hadi bakalım.
Değil mi? Kolay soru severiz ya. Neden böyle oluyor? Heh, şimdi başardım. Teknolojiyle imtihan. Bu metinde Mimar Sinan'ın hangi yönü vurgulanmıştır? Büyük bir sanatkar olan Mimar Sinan, on altıncı yüzyılda kendisine itibar kazandıracak büyük eserler yaptı. on altıncı yüzyılda Osmanlı, İran ile savaş halindeydi. İran tarafında keşif yapılması gerekiyordu. Ama önlerinde Van Gölü vardı. Yeterince teçhizat da mevcut değildi. Sultan Süleyman Han bu işin derhal çözüme kavuşması için Mimar Sinan'ı görevlendirdi. Mimar Sinan gayet vakur ve dik duruşuyla durumu değerlendirdi. Mimar Sinan'ın zamanı oldukça kısaydı. Bunu biliyordu. İşin uzaması işleri tersine çevirebilirdi. İşin üstesinden geleceği inancıyla mimarların piri, güvendiği ekibiyle beraber iki haftalık kısa süre içinde üç kadırgayı yapıp donatarak suya indirdi. Değil mi? Ne kadar güçlü ve kuvvetli, ne kadar bilgili biriydi Mimar Sinan diyoruz. Güzel eserleri de ülkemizde tabii ki mevcut. Demiş ki bize bu metinde Mimar Sinan'ın hangi yönü vurgulanmıştır? Şimdi bu metinde Mimar Sinan'ın ileriyi görebilmesi ve ekip ruhuna tabii ki burada vurgu yapılmış. Çünkü ne yapıyor? Kısa bir zamanda ekibiyle beraber çalışıyor. Bunu altına kısaca yazabilirsiniz. Ben burada yazmıyorum. Zaman kaybetmeyelim. Metnin konusu ne? Van Gölü'nü geçmek için Mimar Sinan'ın ekip arkadaşlarıyla kadırgayı yapıp göle indirmesinden bahsediyor. Metnin konusuna da bunu yazabilirsiniz çocuklar. Ben devam ediyorum bir diğer sorumuzla. Tabii yine başaramadım. <laughs> Neden olmuyor bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi oldu. Haydi devam edelim. Bu bilgiden hareketle ismi niteleyen ve ismi belirten sıfatların olduğu birer cümle yazınız. Sıfatların altını çizerek belirtiniz. Yukarıda bize açıklamış. Bir sözcüğün sıfat olarak değerlendirebilmesi için bir ismi nitelemesi veya belirtmesi gerekir demiş. O zaman hadi beyaz bir niteleme sıfatı yazalım. Mesela beyaz gömlekleri makineye dün attım. Burada kim niteleniyor? Gömlek. Kim niteliyor? Beyaz. Yani rengini, cismini belirtiyorum. Niteliyorum aslında onu. Belirtme sıfatı neydi? Mesela üç gün önce verilen ödevi tamamladım. Yani kaç gün olduğunu belirtiyor burada gördüğünüz gibi. O yüzden diyorum ki şeklini, cismini, rengini belirtiyorsam niteleme. Buradaki belirtmekten kastım bakın sıfat değil. Yani söylüyorsam diyelim daha doğru bir kelime. Niteleme sıfatıyım. Ama sayısından bahsediyorsam belirtme sıfatı oluyorum.
Bir diğer sorumuzda devam edelim. Bu dizelerin ana duygusundan hareketle duygu ve düşüncelerinizi ifade eden bilgilendirici bir metin yazınız. Metni oluştururken yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz. Uygun bir başlık getirmeyi unutmayınız. Demiş ki, sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Yani burada ne diyor? Bakın memleketim ne kadar güzel diyor. Sen bir yaylalara çık. İşte bayramlar olsun. İşte dağlar şöyle güzel, böyle güzel, memleketini övüyor. Yani bize burada memleket övgüsüyle ilgili bir metin yazmamızı istemiş. Sizler de buna uygun kendi belki memleketinizden de bir şeyler katarak ifade edebilirsiniz. Bunu yazmıyorum çünkü her yazdığımız doğru olacak. Yani kendi yazdığımız metnin doğrusu yanlışı olmaz. Yazım noktalamaya dikkat ettiyseniz gerisi mühim değil çocuklar. O yüzden bu sorumuzu geçiyorum. Sekizinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümleleri geçiş ve bağlantı ifadelerine dikkat ederek anlam akışına uygun şekilde tamamlayınız demiş. Arkadaşım sürekli ders çalışıyordu ancak nasıl ders çalışacağını bilmiyordu. Siz tabii ki farklı bir şey de yazabilirsiniz. O da olur. Arkadaşım sürekli ders çalışıyordu ancak sürekli düşük notlar alıyordu da diyebilirsiniz mesela. İkinci bir örnek merak ediyorsanız. Bilgisayarda biraz fazla vakit geçiriyorum. Bu yüzden ödevlerime vaktim kalmıyor. Gördüğünüz gibi hemen kafamdan uydurdum. Sizler de başka bir şey uydurabilirsiniz. Bu havalarda buralarda birçok bitki büyür. Özellikle ılıman havaları seven meyveler yetişir. Ya da bunun yerine mesela bu havalarda buralarda birçok bitki büyür. Özellikle işte gül daha çok yaygındır. Yani orada da yine düşündüğünüz aslında birçok cevap olabilir. Anlam akışını bozmuyorsanız, uygun bir cevap bulduysanız illa benim yazdıklarımı yazmak zorunda değilsiniz çocuklar. Ezberlemeyin yani bu yüzden. Hiçbir düzene uymadan, hiçbir gaye gütmeden bir bu kitabı, bir şu kitabı okurum. Zaman olur hayal kurarım. Zaman olur kurduğum hayalleri ya kendim yazarım ya da bir aşağı bir yukarı dolaşarak başkasına yazdırırım şeklinde bir metin vermiş. Dokuzuncu soruda bize bunun eş anlamlılarını bulmamızı, cümle içinde kullanmamızı istemiş. Hadi beraber yazalım.
Şimdi düzen dediği şey burada hiçbir düzene uymadan, yani yöntem, hiçbir yönteme uymuyor. Rastgele okuyor yani aslında bundan bahsediyor. O zaman bu yöntemle ders çalışmak oldukça yanlış şeklinde bir cümle uydurabilirim. Gayenin eş anlamlısı ne? Amaç. O zaman diyoruz ki mesela amacımız daha faydalı işler yapabilmektir. Zamana gelirsek bakalım burada ne diyor? Zaman olur hayal kurarım. Zaman olur kurduğum hayalleri ya kendim yazarım ya da bir aşağı bir yukarı dolaşarak başkasına yazdırırım. Buradaki kastım düş. Bir dakika şuraya yazacağım. Çocuklar burada zamanı değil de hayalin altını çizecek burada. Bu da düş anlamına geliyor. Doğrusunu yazalım. Cevap anahtarını çünkü ona göre bir ifade kullanmışız. E, yanlış olmasın. Zaman dediğimiz burada hayal e, kastımız. Hayalde ne anlamına geliyor aynı zamanda? Düş anlamına geliyor. O zaman diyorum ki burada e, düşle ilgili bir cümle kuralım. Bizim tek düşümüz faydalı nesiller yetiştirmek. Ya da benim tek düşüm Galatasaray'ın şampiyon <laughs> olması mesela, değil mi? Bunun gibi. Ya da sizin tek düşünüz bir gün Fenerbahçe şampiyonluğu görmek olabilir çocuklar. Tabii Beşiktaşlılar bize kızmasınlar. O yüzden bu sorumuzu da geçelim. Hadi bakalım. onuncu sorumuz ve son sorumuzla birlikteyiz. Aşağıdaki sözcüklerde yer alan çekim eklerini bulup gö- görevlerini örnekteki gibi yazınız. Araba bizim kökümüz. Da bulunma eki. Hadi beraber yapalım. Sınıf, tan, sınıf, kök, tan, ayrılma, eki, kalem, lik, kök. Daha doğrusu türemiş olduğu için yanlış yazdık. Bu ne? Gövde.
Kalemlik. T burada ne? Bulunma. Haleki. Masa bizim için kök. Masayı tabii ki bu ne? Belirtme eki. Tahtayı da şuraya yazalım. Tahta köken nın burada ne? İlgi eki. Evet, ekleri birbirine karıştırmıyorsunuz. İlgi eki. Umarım faydalı olmuştur. Umarım hepsi anlaşılmıştır. Halleri mutlaka bilin. İlgi eki, iyelik eki, kim, nerede, nasıl kullanılıyor bunları mutlaka bilin. Paragraflar yazmaya çalışın. Metinle ilgili yorumlamalar yapın. Zamanınızı bunlara harcarsanız sınavınızın güzel geçeceğini düşünüyorum. Merkezi yazılı provasında görüşmek üzere.